Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere Java'da sarmallama ya da İngilizce tanımıyla encapsulation'ın nasıl olduğu üzerine konuşacağız. Şimdi arkadaşlar, e, sarmallamadaki mantık şudur. Yapımız öyle bir yapı ki kodun parçalarını, bileşenlerini sanki tek bir hub haline getiriyorum ve bu hub içerisinde her şeyi sağlamaya çalışıyorum. Ee, işte şey düşünün, birden fazla ilaç alıyorsunuz diyelim. Bu ilaçların tek bir noktada birleştiği bir yapı diye kafamızda canlandırabiliriz. Buradaki yapının özelliği ne diye soracak olursanız, benim sınıfın içerisinde özellikle private e, sınıfı içerisindeki değişkenlerin ya da veri birimlerinin e, doğrudan doğruya private olarak tanımlanması ve bunların gerekli ihtiyaç duyulan get ve set, yani veriyi aldığım ve veriyi atadığım metotlarının public bir şekilde, yani açık bir şekilde e, tanımlanmasını sağlattıran bir yapıyı rahat bir şekilde kurabiliyorum. Tabii bu bize neye getiriyor? Birazcık da ondan konuşacak olursak. E, ben arkadaşlar diyelim ki veri birimi, işte öğrencinin adıdır, soyadıdır. Bunların üzerindeki kontrol doğrudan doğruya benim üzerimde olabiliyor. Şöyle düşünün. Mesela diyelim ki ben e, öğrencinin doğrudan doğruya e, sınıf numarasının yüzden büyük bir şekilde yapılmasını istiyorum. Ama bunun için yapacağım şey, bu öğrenciye ait bir öğrenci numarası oluşturduğumda bu numaranın değerinin atandığı metodun içerisinde gerekli kodu doğrudan doğruya atamak. Ya da diyelim ki birisi negatif değer girdiğinde bu negatif değerle ilgili kodun ne yapması gerektiğinde yine ilgili olan e, atama metodu içerisinde ben bunu gerçekleştirebiliyorum. E, bununla birlikte de arkadaşlar ben değişkenlerimi private olarak tanımladığım için bu veriyi doğrudan doğruya veri saklama dediğimiz, yani sınıfın dışındaki nesnelerin ya da sınıfın kendi içerisinde oluşturulan nesnelerin public metotlar kullanılmadan erişimini kapatmış oluyorum. Bu bana neyi sağlıyor arkadaşlar? E, ilerleyen dönemlerde de yine oluşturulan nesnelerin ya da birden fazla farklı nesnenin çalıştırılma esnasında e, ilgili sınıfların birbirlerinin bölgesine, alanına nüfuz etmesine engel olmuş oluyor.
Ve e, bir şekilde ben sarmalladığım ya da encapsulate ettiğim sınıfı arkadaşlar e, birim testleri içerisinde kullanmamı da kolaylaştırmış oluyor. Şimdi tabii e, bunları hızlı bir şekilde ben getter ve setter metotlarını hızlı bir şekilde şurada gördüğünüz gibi oluşturabiliyorum. Ancak tabii şunu aklınızda olsun. Ee, bazı sınıfları ben sadece atama için, yani set için, bazı sınıfları da o değerleri almak için ya da get için ayırabilirim. Bu da yine arkadaşlar sarmallamayla ilgili yapabileceğim e, işlerden birkaçı. Şimdi e, burada gördüğünüz gibi aynı anda öğrenci nokta java olarak belirteyim bir sınıf oluşturdum. Bu yapıda arkadaşlar tümüyle sarmallamayı destekleyen bir yapı olarak karşıma çıkmakta. Çünkü şuradaki değişken yapım private tipinde, yani sınıfa özel bir tipte. Buna erişen metodlarım da public tipinde, yani açık bir şekilde oluşturulan nesneler tarafından kullanabilecek bir şekilde e, elde edilebiliyor. Burada yeri gelmişken şundan da bahsedelim. Ben şayet e, değişken adımı atamasını yaparken bu e, atama fonksiyonu içerisinde aynı değişken adını kullanıyorsam arkadaşlar, şuradaki private string adı hitap edecek şekilde this deyimini kullanırım. Bu this deyimi arkadaşlar, şu on ikinci satırdaki this nokta add aslında beşinci satırdaki e, private string ad değişkeninin kendisidir. Onu atama yapmak için kullanılmaktadır. Yine devam edelim. Şimdi tabii buna erişebilmek için de yine benim bir test yapısı oluşturmam lazım. Buna da sarmallama test ya da öğrenci test diyelim. Sarmallama testi olsa çok genel olacak ama bu sınıfla alakalı özel bir main metodu oluşturduğum belli olsun diyerek buraya eklemiş oldum. Şimdi e, burada yapacağım tek şey öğrenci Ö G R eşittir new öğrenci dediğim anda arkadaşlar, bu arada tabii kaydetmeyi unutursam hata verir. Şu an gördüğünüz gibi kaydedince verdiği hatayı da kaldırdı. O G R nokta ben şimdi öğrencinin adını atacağım metodu çağırıyorum. Bunun içine de kendi adımı belirteyim. Tolga Medeni olarak belirttim.
Bunun değerini de görecek şekilde arkadaşlar ilgili metodu çağrısında da bulunuyorum. Println yapacağım şey şu. Doğrudan doğruya benim O G R nesnem üzerinden get adı çağıracağım ve değerimi alacağım. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Tolga Medeni değerini şu şekilde atayıp ondan sonra da değerini şu şekilde doğrudan doğruya aldım. Tabii belirttiğim gibi ben e, doğrudan doğruya sadece okumaya yönelik bir sınıfa da çevireyim bunu. Mesela öğrenci okuma diye de belirtebilirim. Okumaya yönelik sınıflarda ben hiçbir şekilde set metotlarını içerisinde barındırmıyorum. Ama diyelim ki ben sadece yazmaya yönelik bir sınıf oluşturmak istiyorsam da bu durumda da tahmin edeceğiniz gibi içerisinde arkadaşlar hiçbir suretle get metodu barındıran bir sınıf yapısı oluşturmuyorum. Arkadaşlar basit bir örnekti ama ilerleyen videolarda yine daha detaylı bir şekilde daha geniş kapsamlı sınıfların oluşturulduğu örneklerimizi yine sarmallama mantığı içerisinde oluşturmaya da devam edeceğiz. Yeni yüklenen videolardan haberdar olabilmek için lütfen kanala abone olun ve bildirimleri açık bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Vaktinizi ayırıp e, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin.